Velhasıl kısaca kimseye atlamamak için söyleyeyim. Sevgili Akif dostları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hepinize bu programın hayırlı uğurlu olması dileklerine selam ve sevgilerimi sunuyorum. Beşincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Mehmet Akif Ersoy Kültür ve Sanat Ödülleri dolayısıyla bir araya geldik. Böyle güzel bir törende sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Ayrıca ülkemizin en önemli şahsiyetlerinden birisi olan Mehmet Akif Ersoy'un ismini taşıyan bu saygıdeğer üniversitede, bu çatı altında böylesine değerli bir programın icra edilmesini de ayrıca önemli ve anlamlı bulduğumu ifade etmek isterim. Hepimizin bildiği gibi Mehmet Akif Ersoy, evet büyük bir şair, büyük bir edebiyat ustası. Sözü, Türkçeyi bugün bile hala en iyi kullananlardan birisi olarak gösterebileceğimiz bir üstad, bir zirve. Gerçekten kültürün, sanatın, şiirin, anlatmanın, Türkçeyi kullanmanın zirvesi olmuş olan büyük bir kişilik. Ama aynı zamanda Mehmet Akif'i Mehmet Akif yapan şair özelliği, Türkçeyi mükemmel kullanma kabiliyetinin ötesinde hepimizin bildiği özelliklerini de anmak herhalde vazifemizdir. Her şeyden evvel Mehmet Akif Ersoy, Milli Kurtuluş Mücadelemizin öncülerinden, önderlerinden, verdiği vaazlarla, yaptığı konferanslarla, şiirleriyle sürekli halkın içerisinde olan ve halkı milli mücadelenin saflarına davet eden mukni hitabet kabiliyetiyle, ikna edici hitabet kabiliyetiyle şüphesiz ki kurtuluş mücadelemizin, milli mücadelenin en önemli ayaklarından birisi, en abidevi şahsiyetlerinden birisidir. Mehmet Akif Ersoy bize bıraktığı kültürel mirası içerisinde aynı zamanda bir dava adamı olarak, bir mütefekkir olarak bu milletin tarihine, köklerine ve geleceğine olan bağlılığıyla önümüzde örnek bir şahsiyet nasıl olur onu da bize göstermiştir ve sadece geçmiş dönemde yaşadığı döneme ilişkin değil, bundan sonraki döneme ilişkinde temel özelliklerini milletimize örnek alınması gereken bir sembol olarak ortaya koyabilmeyi başarmıştır. Müsaadenizle hepimizin bildiği, Akif'in dönemine ait olan onun temel fikirlerini oluşturan birkaç temel konunun üzerinde durmak isterim. Enteresandır, Akif'in yaşadığı dönemin şartlarıyla, onun hissettikleriyle bugün yaşadığımız dönemin şartları arasında da fevkalade büyük benzerlikler vardır. Onları bu girişten sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Her şeyden evvel Akif'in fikriyatının merkezi, ana omurgası istiklal fikridir.
Yani bu ülkenin istiklalinde iki ayağı vardır. Bağımsızlık ve hürriyet. Bağımsızlık bu milletin en temel karakterlerinden, karakteristiklerinden birisidir. Yani milletten başka kimseye eyvallah etmemek, hiçbir yabancı gücün, hiçbir emperyal gücün önünde boyun eğmemek, hiçbir emperyalist güce hangi güce sahip olursa olsun onun karşısında hazırda durmamak, onun karşısında boyun eğmemektir. Bu millet Rabbinden başka kimsenin önünde eğilmemeyi bir milli karakter olarak asırlar içerisinde getirmiştir. İşte Akif'in de şiirleriyle, fikirleriyle, konuşmalarıyla ortaya koyduğu istiklal kavramının temelinde bir tarafında bağımsızlık, diğer tarafında o bağımsızlığın olmazsa olmaz koşulu hürriyet vardır. Özgür olmadan, hür olmadan bağımsızlığın bir anlamı yoktur. Bağımsız olmadan da kişilerin zaten özgür olması düşünülemez. Dolayısıyla bu ikisini bireyin ve toplumun bağımsızlığı ve özgürlüğü kavramı içerisinde bir potada eritmiş büyük bir mütefekkir olduğunun da altını çizmemiz lazım. Yine Akif'in fikri dünyasının en temel kavramlarından birisi milli birlik ve beraberliktir. Milli birliği sadece bir araya gelmek ve fiziki bir birlikten öteye bir fikir ve gönül birliği olarak anlamış, aramızdaki bütün farklılıklara rağmen bir arada yaşayabilmenin temel koşulunun atmosferin uygun, uygun hale getirilmesinin şartının da gönül ve fikir birliği olduğunu bütün konuşmalarında, yazılarında ifade etmiştir. Farklılıklarıyla bir arada yaşamak aslında bir milleti millet yapan en temel unsurlardan birisidir. Hele hele Türk milleti gibi bir imparatorluk bakiyesi olan, bugün de Anadolu topraklarında o dört milyon beş milyon kilometre karelik imparatorluk alanında ne varsa hemen hemen hepsini bugünkü topraklarında da barındıran bir milletin birlikte beraberce yaşamaktan ve farklılıklarını bir zenginlik aracı haline getirmekten başka hiçbir şey seçeneği yoktur. Dolayısıyla milli birliği karşısındakine saygı, karşısındakinin varlığını kabul etmek ama her şeyden önemlisi milli birliği ortak hedefler ve ülküler etrafında bütünleşme becerisi olarak anlamış ve anlatmış büyük bir şairdir. Ayrıca Akif'in bütün müktesebatından öğrendiğimiz bir başka temel kavram ise tarih şuurudur. Akif tarihi hiçbir zaman geçmiş dönemde olanları iyi anlamak şeklinde anlamamıştır. Hiç şüphesiz geçmişte olanları iyi anlayacağız. Bugünün ne olduğunu, nasıl geliştiğini iyi bilmek için ve geleceğin nasıl şekilleneceğini bilmek için tarihin geçmişte olanlarını ders çıkarmak için öğreneceğiz. Onu o şekilde özümseyeceğiz.
Çok güzel bir tabirle ifade ettiğimiz gibi kökü mazide olan ati bizim tarih şuurumuzun bir cümlede özetlenmiş halidir. Mazisinden kopuk bir gelecek olmaz. Mazis, mazisinde takılıp kalan bir gelecek de olmaz. Mazide takılıp kalarak, orada olanları anlamaya çalışarak milletin geleceğine ilişkin söylenecek çok fazla sözler de yoktur. Sadece ders çıkararak geçmişte ne olduğunu, her bir olayın bu milletin milli tarihi içerisinde neye tekabül ettiğini iyi bilerek bugünü çözümlemek ve geleceğe dair hedeflerimizi güçlü şekilde kurmamız gerekir. Bunun için diyoruz ki yarının şekillenmesi için mutlaka bu milletin, özellikle gençlerin çok kuvvetli bir tarih şuuruna sahip olması ve bu tarih şuuru içerisinde geleceği şekillendirecek adımları az evvel rektör hocamızın da söylediği gibi çok çalışarak, hikmete ram olarak, azimle, gayretle çalışarak geleceği şekillendirmekte olduğunu bilmeliyiz. Yine Akif'ten öğrendiğimiz önemli meselelerden birisi de toplumsal vazife şuurudur. Toplumsal vazife şuurundan kastımız tek tek her birinin, her birimizin bulunduğumuz her yerde görevimizi, vazifemizi yerine getirerek millete bağlılık içerisinde milletin imkanlarını artırabilmek için büyük bir fedakarlıkla çalışmamız bu tarih şuuru içerisinde de oluşmuş olan ortak hedeflerimizde sorumluluk duygusu yüksek bir şekilde vazifelerimizi yerine getirmemizdir. Bu ve benzeri konular bugün bile okudukça, her okuduğumuzda farklı bir gözle yeniden Akif'i anlamamızı, onun bu millete tavsiyelerinin, ölmez tavsiyelerinin ebedi olarak bu millete rehberlik edeceğini gösteriyor ve bundan dolayı da bir kez daha Akif'i rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Değerli Akif dostlar, Akif'in yaşadığı dönemle bugünkü dönem arasında fevkalade büyük benzerlikler vardır. Tarih tekerrür ediyor. Her şeyden evvel o dönem koskoca Osmanlı Cihan Devleti'nin bir takım emperyalist oyunlarla, bir takım içte ve dışta yapılan bölücü faaliyetlerle yıkıcı akımların sayesinde ve özellikle emperyalizmin böl, parçala, yönet politikaları sonucu içerisinde ne yazık ki koskoca Cihan Devleti yirmi yıl içerisinde dağıldı gitti. Bu yirmi yıl içerisinde koskoca Osmanlı Cihan Devleti'nde emperyalistlerin yaptığı ve gerçekten ateşleyerek ayrılıkları körüklediği iki temel fay hattı vardı. Bunlardan birisi etnik farklılıklar, bir diğeri ise mezhebi ayrışmalardır.
Şuna bakar mısınız ki bugün bile aynı bu iki temel fay hattı üzerinden emperyalizm bölgemizde oyununu oynamaktadır. Koskoca Balkan Harpleri. Akif de diyor ki bunu benden duyun, ben ki bir Arnavudum diyor. Yani kendisi Arnavut olmasına rağmen Türk milletinin birliği fikri üzerinde bunu söylüyor. Balkanlarda altı asır birlikte yaşamış olan Balkan halkları, sen Türksün, sen Bulgarsın, sen Arnavutsun, sen Boşnaksın, sen Sünnisin, sen Hristiyansın, sen Bektaşisin diyerek yirmi yıl içerisinde birbirine düşman hale getirildi ve koskoca Balkan coğrafyası paramparça hale getirildi. Aynı şekilde güneyimizde Arap dünyası artan Arap milliyetçilikleri, hatta ırkçılık boyutlarına varan faaliyetlerle birlikte kısa bir süre içerisinde Osmanlı Cihan Devleti'nden koparıldı. Oyun aynı oyundur. Dün buraya emperyalistler bütün güçleriyle nasıl yüklendiler ve ayrışma senaryoları üzerinden Osmanlı Cihan Devleti'nden yaklaşık yirmi beş otuz devlet çıkardılarsa bugün de aynı oyun oynanmaktadır. Amerika'nın özellikle Irak'ı işgaliyle birlikte başlayan süreçte düğmeye tekrar basılmış, bir asır evvel uygulanan emperyalist projenin ikinci sahnesi uygulamaya konulmuştur. Ülkeler ırk ve mezhep farklılıkları üzerinden birbirlerine düşman halklar haline getirilmiştir. Irak durumu ortadadır, paramparça hale getirilmiştir. Suriye'nin durumu ortadadır. Lübnan yönetilemez bir hale getirilmiştir. Yemen bölünmüştür. Libya bölünmüştür. Mısır siyaseten farklı hale getirilmiş, Sudan bölünmüş, velhasıl bu bölge ülke, ülkelerinin tamamı bir iç türbülansa, iç çatışmaya, iç mücadeleye ve hatta iç savaşlara sürüklenmiştir. Allah'a binlerce şükür Türkiye olarak bu bölgede bu büyük coğrafyanın birlik ve beraberlik fikrinin merkezi olarak güven ve istikrar içerisinde varlığımızı koruyoruz ve Allah'ın izniyle kıyamete kadar da birlik ve beraberlik içerisinde mücadelemize devam edeceğiz. O kadar benziyor ki bir yıl bir asır öncesiyle şimdiki, kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tağuta da zuldür bu rezil istila diyor ya. Buraya geldiklerinde dört bir taraftan, dünyanın dört bir tarafından getirdikleri emperyalist orduları ile birlikte bu Osmanlı coğrafyasının harimi ismetine el atmak, Çanakkale'yi geçerek payitahtı ele geçirmek isteyen emperyalistler aynı oyunları yine oynuyorlar. Çok üstün silahları vardı. Çok büyük askeri güçleri vardı. Dünyanın bütün büyük askeri güçlerini toparlamışlar ve Çanakkale'nin önlerine gelmişlerdi. İnanın aynı manzara bugün yine devam ediyor. Yine dünyanın büyük orduları, yine dünyanın büyük deniz araçları, Uçak gemileri, yine dünyanın büyük savaş uçakları bölgemizde cirit atıyor. Dünkü emperyalistler sadece isim ve nitelik değiştirerek yine coğrafyamıza gelmişler. Ufacık bir kara parçası olan Gazze'nin karşısına uçak gemilerini, savaş gemilerini dizmişler. Dünyanın en üstün savaşma kabiliyetine sahip silahlarını kullanarak bir halkın üstünde soykırımı icra ediyorlar. Soykırımı icra edenler sadece İsrail'in Netanyahu ve çetesi değildir. Bu soykırıma yardımcı olanlar, destek olanlar, ordularıyla, siyasetleriyle, Birleşmiş Milletler dahil uluslararası alanda verdikleri destekleriyle bu soykırıma yardımcı olanlar dünkü emperyalistlerin birebir aynısıdır. Dün başka bir kılıkta geliyorlardı. Başka bir adla geliyorlardı. Bugün başka bir isimle geliyorlar. Oyun hiç değişmiyor. Dün yine bu coğrafyada mesela bin dokuz yüz on yedide Osmanlı Filistin topraklarından çekilmek zorunda kaldığı zaman İngiliz'in yaptığı ilk şey Filistin topraklarında Yahudi yerleşimcilere yer açmaktı. Bugün de İsrail'e koşulsuz destek verenlerin bu coğrafyada yaptıkları en önemli şey İsrail'in toprak işgallerine seyirci kalmak, ona zemin hazırlamak ve ona destek olmaktır. Oyun hiç değişmiyor. Bu oyunu bozmak için de Allah'ın izniyle Türkiye olarak bütün irademizle ortadayız ve bu mücadeleyi sürdürmeye gayret ediyoruz. Yine yani o kadar birebir aynı ki, yani aklıma şimdi geldikçe söylüyorum. Osmanlı Cihan Devleti Filistin topraklarından çekilmeden evvel başvurdukları yöntem bugünkü o şık adıyla, zarif adıyla mesela e, ne diyoruz? Vekalet Savaşı diyoruz ya. Vekalet Savaşı'nın unsurlarını oluşturdular. Osmanlı Cihan Devleti'nin içerisinde terör örgütlerini kurdular. Ermeni terör örgütleri, Hagana, Ermeni terör örgütleri, Taşnaklar, Hınçaklar. Balkanlarda terör örgütleri, Filistin topraklarında Hagana, İrgun ve Şitern gibi sonradan İsrail Devleti'nin kurulmasını sağlayan terör örgütlerini kurdular. Dün de aynı yöntemle halkın karşısına çıktılar. Birebir savaş meydanına çıkamadıkları milletlerin karşısına terör örgütleri vasıtasıyla kahpece, kalleşçe ve arkadan saldırarak onların karşısına çıktılar. Osmanlı Cihan Devleti'nin toprakları içerisinde bu saydığım birkaç örnek bile terör örgütlerinin bugün ne işe yaradığını, kimler tarafından kurulduğunu, niçin desteklendiğini, niçin beslendiğini gösteren en önemli tarihsel örneklerden birisidir. Bunlar Kürtleri çok sevdikleri için P Y D'ye, P K K'ya destek veriyor değiller.
Bunlar bir takım unsurları çok sevdikleri için D A Ş'e falan destek veriyor değiller. Bunlar yine Afrika'da Boko Haram'a destek verirken bu örgütlerin mensuplarını sevdikleri için değil, bu coğrafyanın insanlarının hiçbirini sevmedikleri için terör örgütlerine destek veriyorlar. Buna karşı uyanık olmak, aynı oyunun ikinci senaryosuna karşı Türkiye olarak birlik içerisinde, beraberlik içerisinde karşı çıkmak mecburiyetindeyiz. Allah'a çok şükür biz bu anlamda Gazze'de yaşananları hiçbir zaman uzakta bir yerde yaşananlar olarak görmedik. Çünkü Gazze'den gelen kahramanların, şehitlerin Çanakkale'de, Çanakkale abidesinde, oradaki mezarlıkta Anadolu'nun insanıyla yan yana yattığını biliyoruz ve onların da bu ülkenin bir parçası olduğunun farkındayız. Filistin meselesi ne Arapların meselesidir, ne Filistinlilerin meselesidir. Tabii ki onların da meselesidir ama Filistin meselesi bizim için milli bir meseledir. Dün neyse bugün de aynı şekilde bu coğrafyanın birleşmesi ve bütünleşmesi önündeki en önemli meselelerden birisi Filistin üzerinden bölgenin tekrar dağıtılmaya çalışılması senaryosudur. Buna karşı çıkacağız. Bunun için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Bunun için az evvel rektör hocamız da söyledi. Yeni bir dünyanın oluşması, hakkaniyete ve adalete dayalı bir sistemin kurulabilmesi için üniversitelerimizin de, siyaset dünyamızın da bütün birikimiyle mücadele etmesi ve tekliflerini ortaya koyması gerekir. Dün İzmir'deki üniversite açılışında da ifade ettim, burada da ifade etmek istiyorum. Biz bunun için en başından itibaren Filistin meselesini, Gazze'de yaşanan, yaşananları bizim için bir milli mesele, insanlık içinde çok büyük bir insanlık onuru etrafında birleşmemiz gereken ortak bir mesele olarak görüyoruz. Her platformda, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bizler her platformda, her uluslararası platformda Gazze'deki masum halkların, halkın taleplerini, onların sesi soluğu olabilmek için gündeme getiriyoruz. Bu çerçevede en son geçen hafta Cuma günü Brezilya'daki G yirmi Meclis Başkanları toplantısında söylediğim bir konuyu bir kere daha burada ifade etmek isterim. İsrail'e karşı kimlerin ne destek verdiğini biliyorsunuz. Bunları konuşmaya gerek yok. Hangi alanlarda destek verdiklerini biliyorsunuz. Ama en büyük desteği uluslararası alanda ve uluslararası sistemin koruma şemsiyesi altında veriyorlar. Örnek olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veriyorlar. Aslında savaşı durdurmak, barışı sağlamak için kurulmuş olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Güvenlik Kurulu aslında şu anda İsrail'in saldırganlığını korumak için kullanılan bir uluslararası şemsiye haline döndürülmüştür. Amerika'nın sayesinde.
Şimdi diyoruz ki, hatırlayın, Güney Afrika'da bir apartheid rejimi vardı. O apartheid rejimi sırasında Güney Afrika yönetiminin birle-, birleşmiş yaptığı uygulamalardan vazgeçene kadar, Birleşmiş Milletler kararlarına uyana kadar Güney Afrika'nın Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınmıştı. Şimdi tekrar diyoruz ki İsrail, Netanyahu ve çetesi Birleşmiş Milletler kararlarına uyana kadar, Uluslararası Adalet Divanı'nın vermiş olduğu kararları uygulayana kadar İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınmalıdır. Bu fikrin konuşulma vakti gelmiştir. Mücadelemizin her yerinde verdiğimiz mücadeleden ayırmıyoruz. Nasıl Gazze'li kardeşlerimiz, Filistinli kardeşlerimiz Kurtuluş Savaşı'nı kendi varlıklarından ayrı görmedikleri gibi biz de bugünkü bu mücadeleyi bizim Kurtuluş Savaşı'mızdan anlam olarak, fikir olarak ayrı görmüyoruz. Özetle bir asır öncesi bugün aynı şekilde, aynı yöntemlerle, göz göre göre, öyle gizli kapaklı da değil, öyle zarif bir takım saklamalarla falan da değil, çok kaba bir şekilde oyunun ikinci perdesi oynanmaktadır. Bu oyunun ikinci perdesinde gerçekleştirilmeye çalışılan bizim coğrafyamızın kalan kısımlarının etnik ve mezhebi anlamda parçalanması, bölünmesi, bu ülkelerin siyasi, ekonomik ve toplumsal olarak içinden çıkamayacakları büyük sorunlarla boğuşur hale getirilmesidir. Buna mani olacağız. Onların milli menfaatleri bu coğrafyanın dağılıp parçalanmasından yana olabilir. Bizim milli menfaatimiz ise daha fazla birlikten, daha fazla dayanışmadan, daha fazla işbirliğinden, daha fazla entegrasyondan geçiyor. Önce obamızda birliği dirliği sağlayarak Türkiye'nin içerisindeki kültürel farklılıklarımızı, mezhebi meşrebi farklılıklarımızı, bir takım efendim etnik köken farklılıklarımızı bir tarafa bırakarak seksen beş milyon bir beraber ve birlikte olarak gönüllerimizi ve ruhlarımızı birleştirerek öncelikle bölgede birliğin sembolü olacağız, birliğin merkezi olacağız. Ardından da bölgemizdeki bütün halkların daha fazla işbirliği, daha fazla dayanışma içerisinde hareket etmesini sağlayacağız. Türkçenin güzel bir sözü var. Oyun zor oyunu bozar. Oyun ne kadar zor büyük olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun zor oyunu bozar. Zor, zorun altında, yani oyunu bozan zorun altında da inanç ve direnç vardır. İnananlar ve direnenler mutlaka kazanırlar. Bizim kurtuluşlu kur...
Bizim milli mücadelemizin dönemini hatırlayın. Hiçbir şey yok. Şimdi rahat konuşuyoruz. O dönemleri sanki güllük gülistanlık zannediyoruz. Hiçbir şey yok. Benim rahmetli dedem de Balkan Harbi'nde altı ay esir olmuş bir subay. Ben görmedim kendisini. Ee, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, Sakarya Meydan Muharebesi'nde yüz metreden aldığı bir kurşun yarasıyla kalça kemiği kırılmış ve ayağı on beş santim kısaltılmış. Kısalmış ameliyatla. Şunu dermiş, öyle oldu ki artık yiyecek hiçbir şey kalmadı. Baharın gelmesini böyle dört gözle bekledik. Topladığımız otları, çöpleri, orada tabiatta ne varsa, yağ yok, hiçbir şey yok. Onları suda kaynatarak kendimize bir gıda olarak onlarla ayakta kalabildik. Bu yokluklar içerisinde, bu zorluklar içerisinde bize miras olarak bırakılmış olan Türkiye Cumhuriyeti'ni, bu aziz vatanı biz de kıyamete kadar her türlü zorluğa karşı mücadele ederek daha da ileriye götüreceğiz. Artık çok şükür birinci asrını geride bıraktığımız Cumhuriyetimiz ikinci asrına girmiştir. Türkiye yüzyılı olarak adlandırdığımız, yani sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye olmasını düşündüğümüz, hayal ettiğimiz bu ikinci asrın Allah'ın izniyle çok daha güçlü, çok daha parlak olacağına inanıyorum. Türkiye her alanda atılımlarıyla bu süreci güçlü bir şekilde sürdürecektir. İçeride birlik ve beraberliğini sağlamış, ekonomisi, demokrasisi, toplumsal hayatı, bilimsel hayatı, kültür ve sanat alanındaki gelişmeleriyle dünyaya örnek olmuş bir ülke olarak yolumuza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bu milletin bir temel özelliği de şudur, bunu söyleyerek sözlerimi tamamlıyorum. Bizim milletimiz hiçbir zaman durduğu yeri orayla iktifa ederek yerinde sayan bir millet değildir. Tarihsel olarak hep önüne büyük bir hedef koymuştur. Hep daha ilerisi. Onu elde etmiş, sonra daha ilerisine gitmiştir. Zorlukla karşılaştığında inanç ve dirençle, inanç olmadan direnç olmaz. İnanç olsa dirençsiz de olmaz. İnanç ve dirençle de bütün zorlukları aşarak bugüne kadar gelmiştir. Şimdi önümüze yeni bir hedef koyma zamanıdır. Bu hedef Cumhuriyetimizin ikinci asrını bütün dünyada sözü kuvvetli olan, sözü dinlenen, gücü de tesirli olan bir Türkiye haline getirmektir. Bizim güçten kastımız sadece maddi güç değil, aynı zamanda birlik ve beraberlik içerisinde toplumsal gücü de e, fevkalade ciddi şekilde milletimizin en önemli varlığı olarak görürüz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın duasını tekrarlayarak bu İstiklal Harbimizin, İstiklal Marşımızın önemli e, şairi, Mehmet Akif Ersoy'u, Milli Kurtuluş Mücadelemizin öncülerinden büyük dava adamı, aksiyon adamı Mehmet Akif Ersoy'u ben de rahmetle, şükranla, minnetle anıyorum. Akif'i de her okuduğumuzda geleceğe ilişkin fikirlerinden istifade ederek yolumuza devam etmeliyiz. Bu vesileyle Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin beşincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Kültür ve Sanat Ödülleri'nde derece alan arkadaşlarımıza, hocalarımıza şükranlarımızı ifade ediyorum. Ben de Mehmet Akif konusunda Türkiye'de çok önemli çalışmalara imza atmış olan, yakın bir zaman önce kaybettiğimiz Mehmet Doğan'ı rahmetle, minnetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Bu ödül törenimiz hayırlı mübarek olsun.
Saygıdeğer misafirlerimiz, kitapları ve açılış dersi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'a teşekkürlerimizi sunarken yüksek müsaadeleriyle kendilerini bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz ve bugünün anısına kendilerine hediyelerini takdim etmek üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Hüseyin Dalgar'ı davet ediyorum. Üniversitemiz Mehmet Akif Ersoy Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından hazırlanmış olan, aynı zamanda üniversitemiz yayın evinin ilk yayını olan Osmanlıca ve Türkçe olarak basılmış ilk eseri Safahat'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor